Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Geçtiğimiz akşam Ayaklı Gazete ödülün törenine katılan Kerem Bürsin ile Hande Erçel yılın en iyi romantik komedi dizisi ödülünü aldılar. Çıkışında muhabirlerin sorularını yanıtlayan çift, Bircan Bılı ve Serena Serengil'in ekibi de Söylemezsem Olmaz programını taşıdı. Fakat Kerem Bürsin'in Hande Erçel'e dümdüz bakışını abartarak veren ekip dalga konusu olmaktan kaçınmadı. Geçtiğimiz gün yılın en iyi romantik komedi dizisi ödülünü Sen Çal Kapımı dizisiyle aldıkları Aykılı Gazete ödülü töreninde görüntülenen ikili magazincilerin sorularını yanıtlamışlardı arkadaşlar. Ama nasıl taşımak Kerem Bürsin'in Hande Erçel'e aşkla bak bakması e, ele alan Söylemezsem Olmaz ekibi öve öve bitirmemişlerdi. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.